Fiyatların bu şurada mı yazıyor?
Fiyatlar burada yazıyor efendim.
iki litre altmış dokuz elli yazıyor Sayın Valim.
En son
Markaya göre değişiyor. Biri Sole, biri Turna.
Normal mi fiyat?
dokuzunda güncellenmiş efendim, normal.
Evet.
Birim fiyatı otuz beş lira.
Litre fiyatı K D V dahil otuz dört yetmiş beş.
Sürekli bulunduruyorsunuz değil mi?
Evet, sürekli bulunduruyoruz. beş litre yağımız mevcut. Depomuzda beş litre yağımız yok. iki litre mev-, mevcut yağımız. Orkide ve turna yağlarımız mevcut. Satışta sürekli bulunduruyorum. Hiç sıfır çekmiyorum. Sıfıra bittiğinde diğer mağazalardan çek edip mağazama bulunduruyorum.
Burada sürekli tutuyorsun.
Sürekli, sürekli bulunduruyoruz, evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Allah iyilik versin.
Amin.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Burada mesela litre fiyatı beş litrelik fiyatı yüz sekiz yüz yirmi fiyat olmuş. Yani en son
Normal yani, öyle mi?
Evet, normal evet. En son fiyat güncellemesi de burada var mı? on Mart'ta güncelleme yapmış.
Şimdi tanınmış markalar biraz daha pahalı olabiliyor Sayın Valim.
Yağda şey var mı?
Marka değerinden dolayı.
yüz seksen seksen oranı oranı şey var mı?
Ama içerik değerlendirmek şuna gelirse.
Fiyatına göre belirleniyor.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Rafta sürekli
Yok hani
Tabii ki efendim, sürekli bulunduruyoruz.
bulunduruyoruz değil mi?
Sevkiyata gelir gelmez direkt reyona açıyoruz.
İçerikle alakalı bir
Bir sıkıntı yok.
Hayır, bir sıkıntı yok efendim. Sürekli zaten her gün sevkiyatımızda yağlarımız, eksik olan yağlar geliyor ve sürekli e, takviyesini reyona yapıyoruz.
Ya depoda da yeterli var, burada da var.
Tabii tabii efendim, depoda da yeterli var. Burada da reyonumuzda da şu an yeterli.
Burada niye fiyatlar yazmıyor? Burada sürekli tutuyorsun, var.
Devamlı sürekli tutuyoruz zaten. Hiç sıkıntımız yok ürünlerimizde.
Marketleri ziyaretlerimiz, denetim ve kontrollerimiz devam ediyor. Osmaniye'miz genelinde bu denetimlerimiz sürüyor. Denetimlerimiz esnasında depoda olup rafta olmadığı gibi bir durumla şu ana kadar karşılaşmadık. Bu hassasiyetinden dolayı esnaflarımıza çok teşekkür ediyorum. Biz burada bu denetimlerimizi sürekli bir şekilde en etkili sonuçları alacak bir şekilde devam ettireceğiz. Stokçuluğa, fahiş fiyat uygulamalarına, haksız kazanca, fırsatçılığa ilimizde asla izin vermeyeceğiz. Denetimlerimizi etkin bir şekilde sürdüreceğiz. Biz burada vatandaşlarımızın haklarını koruma hususunda gerekli özeni göstermeye devam edeceğiz. Ben inanıyorum ki Osmaniyeli hemşerilerim, Osmaniyeli esnaflarımız da bu hassasiyetlerini sürdürecekler. Olumsuz bir durumla inşallah karşılaşmayız.